AFK bırakacağım. Bakalım kesebiliyor mu? Dayan lan. Dayan lan. O kadar sağlık yenilemem var. Dayanmadı. Yıkılmam ben. Kımıldamayacağım. Yıkamayacaksınız beni. Ben Rero'yum. Rero sıfır dahi. Hadi oğlum yaparsın lan. Vur. Let's go. Tarafınız dayan lan. Dayan oğlum. Dayan. Dayan lan.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
YouTube hoş geldiniz. Brotato'nun bu bölümünde Zebani ile oynayacağız. Zebani.
Level C5 nefret ederim. Niye ki? Hiç sevmem.
Arabam. <laughs> Artı 10 sağlık yenileme, artı %10 can çalma. Can yenilendiğinde %100 olasılıkla rastgele bir düşmana maksimum sağlıktan hasar verirsin. Çok iyi. Hasar değişiklikleri %50 azalır. Karakter zor değil fakat ben farklı bir yöntemle gideceğim. Normal geçmek isteyenlere de oyunu anlatayım. Atıyorum buradan makasla gittiniz. Bakın %50 can çalma oranına sahip makas. Can çalma kasmanıza gerek yok. Sağlık, sağlık yerine zırh kasacaksınız. Oyunu direkt winlersiniz. Ben farklı bir şekilde oynayacağım. Ben AFK bossları kesmek istiyorum. O yüzden buradan can çalma oranı en yüksek olan silah makası alacağım. Şifalı silah da oynayabilirsiniz ama ben makası daha çok seviyorum. %50 can çalma oranına sahip, yakın saldırı hasar kasmayacağız. Sağlıktan vurduğu için sağlık kasacağız. AFK build'i şöyle yapacağım. Kan bağışı ya da kanlı eldivene ihtiyacımız var. Yani saniyede bir hasar almamız lazım ki random yaratıklar düşsün. Böylelikle kaçınmamı da fullleyebilirim. Buradan makası alıyorum. 5. seviye, let's go. Gelin bakalım, zebani patates geldi. Şimdi biraz runladım. Karakteri biraz denedim. Açıkçası itemin gelme olasılığı çok çok düşük. Normal oynamak istiyorsanız direkt winleyebilirsiniz. Karakter çok zor değil dediğim gibi. Yaratıklara böyle kafa atacağız. Sağlığımızı yenileyeceğiz, yani hasar alıp sağlık yenilemeye çalışacağız. Zırha da ihtiyacımız var ki daha az hasar yiyelim. Şimdi bakın mesela zırh var burada, direkt alabiliriz. Ya da yenile deyip toplama alıp kan bağışı iteminin gelme olasılığını arttırabiliriz. Çünkü kan bağışı artı 40 toplama ve saniyede bir hasar almamızı sağlıyor. Buradan zırh alabiliriz ya da yerine diyebiliriz. Ben buradan dümdüz zırh alacağım. Güzel makas var, alıyorum. Limoni kli işimize yarar. Bunu kilitleyeceğim. Yerine diyeceğim. Bir makas daha alırım. Tuhaf hayalet de güzel. Artı 3 sağlık. Sıradaki hücuma 1 sağlıkla başlarsın. Bunu da kilitleyelim. Yerine demeyeceğim bu arada, 17 golda makas alıyoruz. İkinci hücuma geçelim. Kaçınmamı ve zırhımı maksimuma çıkaracağım. Sağlık yenilememi de. Yavru gecko işimize yarar. Şöyle düşünün. Random bir yerlerde malzemeler düşüyor. Onları toplamamızı sağlar. Saldırı hızı alabiliriz ya da şans. İtemlere ihtiyacım var. O yüzden şans alacağım. Makas güzel. Yenile. Bir makas daha. Bir daha yenile diyeceğim. Makas yok. Bir makas daha güzel. Üçüncü hücuma geçelim. Bayağı bir makas bulduk. Şimdi zannediyorum ki itemimizi bulamayacağız. Çünkü çok hızlı bir şekilde makaslarımızı bulduk. Yani benim oynadığım diğer senaryolarda makasları bulamadığım senaryoda gelmişti. Belki buluruz. Çok umutlu değilim ama.
Şimdi o iki iteme niye bel bağladım? Saniyede bir hasar alıyoruz. Bir hasar bile alsam dahi sağlığımı sürekli sürekli yenilediğim için sürekli yaratık düşecek. Artefakt da bulursam zaten tuzu biberi olur. Toplam ve kaçınma işime yarar, alacağım. Kaçınmamı çok fazla eksileri düşürmek istemiyorum çünkü kaçınmamı da fulllemek istiyorum. Buradan toplama, şans, sağlık. Buradan toplama dediğim gibi item lazım. Ek olarak da zaten %5 oranında artıyor ve XP de kazandırıyor. Buradan sağlık yenilemesi. Makası da alalım. 6 tane makasımız olduğu için 5 sağlık yenilemesi artı 15 kritiğimiz var. Kilitlediklerimizi de alalım. Yenile. Makas var, güzel. Limoni Kli var yine. Buradan yine şans da alacağım. Bunu da kilitliyorum. 4'e geçelim. Şimdi tuhaf hayaleti aldığım için sağlığım düşük başladım. Tabi yaratıklarda 17-17 hasar yiyor şu anda. Sağlığımı toparlayana kadar tabi. 116 gold. Buradan sağlık veya şans. Ben sağlık alacağım. Burada zaten şansımız kilitli. Patlamaya gerek yok. Güzel bir makas daha var. Bu arada bakın seviye 1 makas %50 can çalıyor. Seviye 2 %55. Buraya bir tane yenile diyeceğim. Toplama güzel. XP kazanımı güzel. Bir daha yenile demek istemiyorum. Bir sonraki hücum yine silah ararız. 5. hücuma geçelim. Çünkü yenile deyince de silahımızı alamayacağız. Hüzünlü domates gelirse de güzel olur. Çünkü hücumun başlangıcında %50 daha az canla başlıyoruz. Yani biz sağlığımızı fullleyene kadar zaten board'u clearlamış oluruz. En azından oyunun erken safhalarında. Sağlık, sağlık yenileme ve zırh. Bunlara çok ihtiyacım var. O yüzden yaratık sayısını da arttırmaya çalışacağım. Buradan direkt artı 9 sağlık alacağım. Burada istediğim bir şey yok. Hızımı da arttırmak istemiyorum. SD'nin koltuğu gelirse müthiş olur. Hızımı eksileri düşürmem lazım ki SD'nin koltuğu eksi 1 hız için 2 sağlık veriyor. Burayı bir yenile. Buradakilerin 4'ü de güzel ama ben buradan zırh almak istiyorum ki yaratıklardan daha az hasar yiyeyim. Bunu alacağım. Kilitlediklerimizi alalım. Çok fazla can çalma kasmak istemiyorum. O yüzden almayacağım. Yenile. Alev makinesi seviye 2 geldi. Oyun dedi ki can çalma almazsan al sana dedi. Alev makinesi çok güzel arkadaşlar. Bakın 99 delicisi var. Eksi %100 hasarı var. Biz alev makinesinin hasar vermesini istemiyoruz. Can çalma sağlamasını istiyoruz. 99 delici çok güzel can çalma sağlar. Can çalma oranı düşük sadece %10. Bunu direkt kilitleyeceğim. Kullanırız. 2 sağlık, %2,5 hasar ve %5 daha fazla düşman. %2,5'da %50 daha az hasar alabildiğimiz için. Bunu kullanırız. Alev makinesini kilitlediğim için silah gelmeyebilir ama deneyeceğim. Şöyle yapalım. Bunu alalım. Yenile diyelim. En azından daha fazla da item görelim slotta. Buradan şansı kilitleyeceğim. Bir daha yenile diyeceğim. Güzel makas var. Sağlık yenilemesi var. 6'ya geçelim. Alev makinesi birkaç tane daha bulursak kullanabiliriz. Hatta kurtarıcı karakterinde de oynamıştım. Bayağı bir can çalma sağlamıştı. Hatırlayanlarınız vardır belki. Ellerimi falan bırakmıştım boss fight'ında. Hadi bitir. Ellerimi kaldırdım.
<laughs> Karaktere dediğim gibi olabildiğince defansif şeylere ihtiyacımız var. Keskin mermi. Keskin mermilik bir şeye ihtiyacımız yok. Zaten 99 delicisi var alev makinesinin. Bunu dönüştür. Buradan almak istediğim belki saldırı hızı alınabilir ama bence oyunun erken safhasında bu tarz şeylere girmeyelim. Yenile diyelim. Buradan direkt sağlık yenilemesi. Şu birleri birleştiriyorum. Alev makinesini alalım. Makası da alalım ki birlerden birini iki yapsın. Kilitlediklerimi de alacağım. 0 gold yenile. Müthiş geldi. Ağaçlar tek vuruşta ölür. Kupon. 3 zırh, 5 sağlık, eksi 5 hız. Hızımı bayağı düşürmem lazım zaten. Güzel denk geldi. 7'ye gidelim. Şu an mesela bakın AFK bırakacağım karakteri. Büyük yaratıklar gelmediği sürece sıkıntımız yok. Bakın. Karakter bayağı bir can çalma sağlıyor. Bakalım büyüklere dayanabiliyor mu? Şimdi biraz hasar yemem lazım ki yaratıklar düşsün. O yüzden birazcık koşacağım. Bayağı da bir zırha da ihtiyacım var. Çünkü boss fight'ında AFK kalmak biraz zor. Artı 130 toplam menzili alırım. Buradan alev makinesine menzil verilebilir ama şimdilik aciliyet yok. Buradan zırh alalım. Buradan artı 15 şans alacağım. Yanlış yaptım. Kupon almam lazımdı ama sorun değil. %5 yani çok az, 1-2 gold kaybettik. Kilitlediğimizde alalım. Yenile. 5 sağlık eksi 1 sağlık yenilmesi alırım. Kritiğe ihtiyacım yok. Bir daha da yenile demeyeceğim. 8'e gidelim. Bu arada bu büyükleri kesemiyorsanız şöyle yapın arkadaşlar. Bakın küçüklere kafa atın. Zaten sağlık yeniledikçe 50-50 vuruyoruz. Bakın şöyle göstereyim. 51 vuruyormuş maksimum sağlıktan. Yani yaratıklar düşüyor. Çok da büyükleri kovalamanın esprisi yok. Tavus kuşu güzel. %25 XP kazanma gideceğimiz hücumda %100. Düşmanlar %50 daha fazla vuracak. Alırım. Buradan burayı bir yerine diyelim. Buradan sağlık yenilemesi alacağım. Şans ve toplama için saldırı hızı ve kritikten veririm. Dediğim gibi şansa ihtiyacımız var. Yavru fil, açıkçası yavru fil kullanmak istemiyorum. Burayı yenile. Sağlığımı 51'de tutamam çünkü sağlıkla vuruyorum ben. O yüzden kelepçeye gerek yok. Bu itemi alırım. Artı 6 sağlık ve 2 sağlık yenilemesi. Bir tane daha yenile diyeceğim. Alev makinesi bir tane daha geldi. Güzel. Bunu da kilitleyelim. 9'a gidelim horda. Burada yine AFK kalabiliriz. Büyükler gelse de toparlarız diye düşünüyorum ama toparlayamadık. Peki sağlık yenilememiz iyi değilmiş anlaşılan. Daire testleri gelirse de alacağım. Şöyle düşünün. Makasla aynı oranda can çalma oranına sahip. Seviye 1 makas %50, seviye 2'de de %55 can çalma oranına sahip. Daire testere de aynı. %50-55 yani %5-5 artıyor. O yüzden ikisinin arasında çok büyük bir fark yok. İkisini de kullanırım.
Biraz sanırım ufak bir saldırı hızına ihtiyacım var can çalmayı hızlandırmak için. Göz ameliyatına gerek yok. Yanma hasarından vurmuyoruz. Alev makinesi var biliyorum ama gerek yok. Bunu dönüştür. Buradan can çalmaya da toplama. Bence toplama alalım. Buradan sağlık, sağlık yenilmesi veya zırh alabiliriz. Sağlık yenileme itemlerden buluruz diye düşünüyorum. Yani daha maksimuma çıkartırız. Özellikle SD'nin koltuğu gelirse. O yüzden sağlık yenilemeye bakmayacağım. Zırh alabiliriz ya da sağlık. Bence zırh alalım. Daha fazla zırh görelim. Buradan yine toplama. Buradan da yine zırh alacağım. Makas seviye 1 var. Alalım. Alev makinesi 2 tane kullanırız. Bunları birleştirip öyle alacağım. Kilit dediğimizde alalım. Acı sos artı 3 sağlık. Tüketilebilir eşya toplanınca %25 olasılıkla patlayarak bakın maksimum sağlıktan vuruyor. 64 vuruyor. Bunu da alırım. Yenile. Makas var. Hasar ve can çalma kullanabiliriz. Hasar %50 debuff 3 alacağız. Makasları birleştiriyorum. Öyle alıyorum. Bunu da alalım. Keskin mermiye gerek yok. Yenile. Yavru gecko kullanırız. Makas var. Yine üçleri birleştirelim. Makas alalım. Şifalı taret late'de alırız. Yani daha sonra alırız. Çünkü bunu alırsam mühendislik adı altında bir şeyler göreceğiz. Gerek yok. 10. hücuma geçelim. Şu an kaç hasar yiyoruz? 5 yiyormuşuz. Biraz daha düşürebiliriz. Can çalma çok kasmak istemiyordum ama alev makinesi için sanırım biraz da can çalma kasacağız. Buna gerek yok. Dönüştür. Buradan sağlık yenilemesi. Buradan sağlık mı can çalma mı? Bence maksimum sağlığı biraz arttıralım. Hasarı oradan vuruyoruz. Yavru gecko. Default steroid almak istemiyorum. Saldırı hızımı düşürecek ve iki yakın saldırı hasarı verecek. Yani yakın saldırı ile alakalı bir şeyler gösterecek. İki sağlık bence kalabilir. Bu kolumun güzel. Çünkü AFK bırakacağım bosslarda. Bunu kullanırım. Bunu alacağım. Can çalma alırım. Burayı yenile. %5 daha fazla düşman. 2 sağlık ve hasar. Bunu da alırız. Bir tane daha yine deyip bırakacağım. Makas var güzel. Sandık artı 15 malzeme verir. Eksi 1 hız. Bu da güzel. Elite gideceğim için hızımı düşürmek istemiyorum. Bunu bir kilitleyelim. 11 elite gidelim. Eliti kesmekle uğraşmayacağım bu arada. Biraz uzun sürer bunu kesmesi. O yüzden olabildiğince malzememi toplayacağım. Farmıma bakacağım. Yani oyunun bu safhalarında bu eliti kesmek birazcık zulüm. Çünkü hasarı sadece sağlıktan vuruyoruz. Deneyebiliriz aslında. Şu malzeme toplarken bir yandan da deneyelim bakalım ama çok başarabileceğimizi sanmıyorum. Yani yarı cana bile inmedi. 30 saniye kaldı. Yani aynen. Biz malzememize bakalım. Farmımızı temizleyelim. Ağaca da gidelim de bir tane vuralım. Artık sal beni ya. Elite bak.
730 gold. Mayına gerek yok. Tarete de gerek yok. Güzel. Hızımı düşürüyor. 5 sağlık ve 3 zırh. Buradan toplam mı sağlık yenileme? Bence sağlık yenilemesi. Bence buradan şans alalım. Yoksa saldırı hızı veya can çalma da alabiliriz. Ama bence buradan şans alalım ki ST'nin koltuğu ve diğer iki istediğim itemden biri gelsin. Adrenalin geldi, güzel. %50 olasılıkla 5 sağlık yenileyecek ve 5 kaçınma veriyor. Makası alalım, 4 yapsın birini. Çanta, adrenalin, yenile. Güzel. Geri dönüştürme makinesi daha fazla para kazanmamızı sağlayacak. %35 daha fazla kazanıyoruz. 3 sağlık yenileme ve 2 yağmacı uzaylı. Hadi biraz daha şans arttıralım. Yenile. Taç, hücum sonu toplam ek %8 artar. 8 hücum kaldı. Yani alınabilir bence. Bunu alalım. Bir tane daha yenile. Makas güzel. Hadi 30 şans da alalım. Artık daha şans almak istemiyorum. En azından %100 oluyor. Biraz menzil alabilirim bu arada. Bunu da kilitleyeceğim. 12'ye gidelim. Temizle aslanım. Oy, oy, biraz hasar yedik. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyebilir. Abi yaratıklar sana vurduğunda zaten sağlığın düşüyor. Tekrar sağlık yeniliyorsun. Yani bizim olabildiğince seri bir şekilde sağlığımızı toparlamamız lazım. Ufak da olsa bir hasar yememiz gerekiyor. Mesela kıpırdamadan durduğumda karakter kaçındığı için hasar da yiyemeyeceğim. Öyle bir sorun var. Yani çok az oranda hasar yiyeceğiz. O yüzden saniyede bir hasar almak daha mantıklı. Ama bakalım duruma göre. Mutasyon gerek yok. Kritiğe de gerek yok. Asit. Yani kaçınmamızı biraz düşürüp sağlık alabiliriz. 20 şans kaçınma eksi 2 can çalma. Artık bence şansı da abartmayalım. Almayacağım. Çarka da gerek yok. Buraya bir yenile demek istiyorum. Buradan artık şans da almak istemiyorum açıkçası. Toplama da almak istemiyorum. Burayı bir yenile. Buradan direkt zırh. Seviye 2 makas, 30 şans, menzil. Şifalı taret daha sonra bebeğim. Buradan hasar ve can çalma. Gerekli bir şey yok. Şirin maymun %8 olasılıkla malzeme toplarken bir sağlık yenilersin. Bunu kullanırız. Daha dediğim gibi şans arttırmayacağım. %100 zaten. Yenile. Can çalma alıp toplamamızdan biraz verelim. Çünkü bu elimizdeki alev makinelerinin can çalmaya ihtiyacı var. Bir daha yenile diyeceğim. Kıpırdamadan durmak artı 8 zırh sağlar, eksi 5 hız direkt alacağım. Artı 15 sağlık için düşmana hız da veririm. Bunu da kilitliyorum. 13'e geçelim. Kalalım burada AFK. Zor bir durumda hareket ederiz. Malzemelerimi bir toplayayım. Tur sonlarına çünkü çok fazla malzeme birikiyor ve malzemelerimiz bakın hepsi büyük büyük. Bayağı gold var yani. Hepsini toplayalım hemen. Kıpırdamadan durmak artı 8 zırh sağlar, güzel denk geldi. Ben açıkçası zırhımı da bayağı yükseltmek istiyorum ki minimum hasar yiyelim ve maksimum hasar verelim istiyorum. Yani sağlığı da yükseltmek istiyorum.
Bu arada şansı da arttırdığımız için bakın item düşme oranı da yükseliyor. 8 sağlık, 3 sağlık yenime, eksi 8 şans alırım. Bandana roketler fazladan bir hedefi deler. Eksi 5 hasar. Yani 99 delicim var. Açıkçası gerek yok. Dönüştür, paraya dönüşsün. Beyaz bayrağa da gerek yok. Buradan burayı bir yenile diyelim. Buradan direkt sağlık veya sağlık yenilemesi. Bence sağlık alalım. Kilitlediklerimi alıyorum. Eksi 5 düşman hızı, eksi 3 hız alırım. Kaçınmamdan verip toplam ve toplama menzili. Yani toplam menzilimiz 30. Kaçınmamı da daha fazla düşürmek istemiyorum. Fullleyeceğiz çünkü yenile. Sağlık ve sağlık yenileme için 8 şanstan veririm. Zırhı daha da arttıracağız çünkü. 14'e gidelim. Yani sağlıktan vermek bir tık kötü evet. Çünkü bizim hasarımızdan düşüyor ama zırha da ihtiyacım var ki AFK bırakabileyim. Öyle bir sorun var. Bakın mesela şu anki senaryoda sağlığım full. Hasar yemek için üstlerine koşuyorum. Güzel. 3 zırh 5 sağlık eksi 5 hız. Daha fazla düşman 5 can çalma alırım. Buradan sağlık ve sağlık yenilemesi. Bence biraz artık sağlık yenilemesi alalım. Kilitlediğimi alacağım. Yenile. Tuhaf yiyecek alırım. 8 sağlık eksi 4 kaçınma. Kaçınmamdan biraz verebilirim. Şu an kaçınmam %26. Bunu alacağım. Yenile. Bu kalemim var çünkü üstümüzde. Kıpırdamadan durmak artı 8 zırh sağlar. Kilitliyorum. Hadi bu şansı bir tık daha arttıralım diyeceğim ama arttırmak istemiyorum. Can çalmamdan da vermeyeceğim. Yenile. Şifalı taret artık alabiliriz. Kilitliyorum. Burada başka gerekli bir şey yok. 15'e orada gidelim. Şu an can yeniledikçe 145-145 vuracak karakter. Şu an kaç hasar yiyorum bilmiyorum. O kadar çok dibimde bir şeyler ölüyor ki. 4 hasar yiyormuşuz. 4, 7 o civarlar. Biraz şöyle hareket edelim. Koşma hızımı da çok düşürdüm. Malzeme toplamak birazcık zulüm oluyor. Yeter yeter, sen neyin hasarını yedin diye mi o kadar hasar? 768. Fasulye öğretmen alırız. Buradan sağlık yenilemesi. Kilitlediklerimizi alalım. Bilgelik yani gerek yok bence. Yenile. 40 toplama eksi 4 hasar. Traktör alırsak belki kan bağışı gelebilir. Çünkü kan bağışı da toplamayla çalışıyor. Onun için bu riske girip alabilirim. Yani saniyede bir hasar almayı sağlayabilirim. O yüzden bunu alacağım. Burada sağlık ve zırh işimize yarar. Onun için de bunu almak istemiyorum. Yenile. Yok edici seviye 3 geldi ama kullanmıyoruz. Seviye 1 makas var. Yenile. Bir bu kalemini daha alırım. Seviye 2 makas. Element hasarı %50 debuff'lı olduğu için gerek yok. 2 sağlık yenileme için işimize yarayabilir. Eksi 2 de hız veriyor. Bunu kilitleyeceğim. 16'ya gidelim. Hızımı düşürdüğü için işime yarıyor bu arada. Hala SD'nin koltuğunun gelme ihtimalini düşünüyorum. O yüzden işime yarar. Yürü aslanım yürü. Sürüne sürüne gidiyoruz. Topla malzemeleri. Bırak sen onlarla bir olma. Dövüşme. Hadi aslanım dayan ya.
Bu arada SD'nin koltuğu gelmezse harbi patates time. Bayağı da bir paramız birikti. %5 daha fazla düşman 2 sağlık, %2,5 hasar, patlama büyüklüğü gerek yok. Buradan bence kaçınma. Buradan da direkt sağlık. Kilitlediklerimizi alıyorum. Bir şirin maymun daha alırım. Yenile. Şimdi bir tane daha bu kalemuna gerek yok. Çünkü üzerimizde 2 tane bu kalemun var. %40 kaçınma veriyor. %11 de burada %51. Yani %9 kaldı. Onun için bu kalemini almaya gerek yok. Buradan biraz saldırı hızı alabiliriz. En azından daha hızlı can çalma sağlasın. Yenile. Her bir zırh artı bir sağlık sağlar. 2 zırh verip 22 sağlık alacağız. Kullanabiliriz. Alalım. Yenile. XP kazanımı. Korkulu tavşan. Korkulu tavşan da alalım. Bunu da kilitliyorum. 17'ye geçelim. Bize acil sağlık yenileme ile alakalı bir şey lazım. Yani hiçbiri gelmiyor. Baya kötü oldu. Hadi aslanım artık dayan ya. Biz daha ne yapalım sana? Zırh ve kaçınma için sağlıktan veririz. Vatka'ya gerek yok. Retro Motion'un kapşonlusu her %1 kaçınma 2 saldırı sağlar. Artı 34 kıpırdamadan durma itemleri de var. Yani fulllediğimizi düşünüyorum. 120 saldırı sağlar. Eksi 80 menzil. Bunu alalım. Menzili alırız. Burayı yenile. Şu an kaçınmamız %62. O yüzden buradan kaçınma almaya gerek yok. Buradan sağlık. Kilitlediklerimizi alalım. Yenile. Bir alev makinesi daha geldi. Bir alev makinesi daha alalım hadi. Makasları birleştirelim. Bunu da alalım. Hız ve menzil istemiyorum. Artık sağlık yenileyecek bir şey ver oyun. Yani yoruldum. İşimize yarayan pek bir şey göremiyorum. Makas var, alamıyoruz. Yenile. Yine gerekli bir şey yok. Limoni Clay ve tuhaf yiyecek işimize yarar. Hadi bunları da alalım. Bunu da kilitleyelim. 18 elite gidelim. Bu elitle hiç uğraşmayacağım bu arada. Dümdüz dodge'lamaya çalışacağım. Çünkü sağlık yenilemem istediğim seviyede değil. Ben sağlık yenilememi yüzlere, hatta yüzün üstüne çıkarmak istiyordum. Ama başaramadım. O yüzden etrafında koşacağım. Malzemelerimi toplayacağım. Para kasalım. Bosslar da patates sanırım. Yılan yanma yakındaki bir düşmana daha etki eder. Bunu kullanırım. Buradan da şu menzili bir sıfırlayalım. Çok düşük. Tuhaf yiyecek. Yavru gecko şirin maymun olduğu için işime yarar. Alacağım ve menzil veriyor. Bir şifalı taret daha alırım da bana bir artık sağlık yenileme alev makinesi seviye 3 verdi. Bence ikileri birleştirip bir tane de seviye 3 alalım. Şunları birleştireceğim, öyle alacağım. Parçalamaya gerek yok, yenile. Sağlık yenileme için şanstan düşerim. Bir alev makinesi daha, yani alev makinesi verene kadar gerçekten oyun bana sağlık yenilemesiyle alakalı bir şey vermesi lazımdı. Bakın 48 sağlık yenilemesi çok düşük. Saniyede 4 sağlık yeniliyorum. Zırhım çok iyi ama. Bakın %59 kıpırdamadan durunca da %71'e çıkıyor. 19'a gidelim. Hızımı da düşürdüm yani. Hızım da eksi 31. Gelmeme ihtimali nasıl bir şey anlamadım yani. Tamamen oyunun trollemesi şu anda.
Efsane can çalıyor bu arada. Vur aslanım. Şu an bakalım zırhımız kaçmış. Bakın %72 daha az hasar alıyoruz. %38. Şansı da o kadar fullledim. İşte oyunun birazcık RNG'si arkadaşlar. Yani bir şeyler isteyince gelmiyor. Bu arada biraz da yürüyeceğim. Malzemelerimizi toplamamız gerekiyor. Biraz hareket edince tabii daha fazla hasar yemeye başladık ama bu kadar malzemeyi de bırakamam açıkçası. 908 gold. Artı 3 sağlık. Tüketilebilir eşya toplanınca %25 olasılıkla patlayarak 203 vuruyor artık. Çünkü 185 canımız var. Tardigrada yani AFK bırakacağım için çok gerekli değil. Bunu dönüştür. Burada belki %12 hasar alınabilir ama yerine diyeceğim. Buradan sağlık alalım. Burayı da bir yenile. Buradan da can çalma alalım. Kaçınma çünkü full zaten. Alev makinesi seviye 3. Birini 4 yap. Yenile. Tırpan seviye 4. Neler diyorsun oyun? Saniyede 3 hasar alırsın. Dokunulmazlık süresi sağlamaz. Hasar alırsan hücum bitene kadar artı 3 hasar sağlar. Can çalma oranı %121. Bakın şöyle yapabiliriz. Buradan seviye 2 alev makinesini satıp tırpan seviye 4'ü kullanabiliriz. Öyle yapacağım. Bunu dönüştür. Tırpan seviye 4. Let's go. AFK'yız. Saniyede bir hasar alıyoruz. Güzel. Yanımızda da şey çıktı. Heal veren tarafımız. Dayan lan. Dayan oğlum. Dayan. Dayan lan. Dayan. GG. Oyun bitti arkadaşlar. Ben kahve almaya gitseydim keşke. <laughs> Ya da limonlu çay.
Çayımı aldım, ne olmuş?
Vur aslanım. Vur. Vur oğlum. Bitti bile. Beklediğim iki itemden de birisi gelseydi ve sağlık yenimi yükseltseydim yine AFK keserdik. Aklınızda bulunsun. Açıkçası AFK bitirmek için bayağı bir uğraştım. Yoksa normal bir şekilde de bitirebilirdim ama normal bir şekilde bitirmek istemedim. O yüzden bu bölümde beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bendeniz rero. Hoşçakalın.